Hayır, kimse karışmasın. O çocuk bu şehirden gidecek.
Kerem aşkım sakin ol, sinirlisin şu an. Evet babacım, nereye gitsin kardeşim?
Şehirde soymadık ev bırakmadı. Herkese beni rezil etti. Kerem haklısın kardeşim ama bunun başka bir çözümü olabilir. Başka bir çözümü yok. Ben kararımı verdim. Onu şehirden kovuyorum.
Kerem yapma aşkım.
Yapacak bir şey yok. Artık gidiyorum bu şehirden. Babam beni istemiyor zaten. Eşyalarımı toplayayım gideceğim buradan. Ama nereye gideceğimi hiç bilmiyorum. Şu ayakkabılarımı da koyayım, lazım olur.
Hırsız bebek kardeşim dur. Nereye gidiyorsun, dur.
Gitmem lazım Zeynep abla. Babam artık beni istemiyor bu şehirde.
Hayır yapma, biz babamı ikna ederiz, affeder seni.
Hayır, affedilecek bir şey yok. Gidiyorum.
Hırsız bebek hazır mısın hadi? Seni mi bekleyeceğiz? Eşyalarını topla çabuk in aşağı.
Al işte, duymuyor musun? Bana bağırıyor.
Kardeşim peki nereye gideceksin?
Bilmiyorum nereye gideceğimi ama sen beni merak etme, ben başımın çaresine bakarım.
Hayır dur, hayır gitme dur.
Boşuna abla boşuna. Boşuna abla boşuna. Babam kararını verdi. Beni şehirden kovdu. Artık bunun geri dönüşü yok.
Anneciğim babacığım durdurun şunu.
Anneciğim, kardeşlerim, görüşürüz.
Hayır gitme dur.
Eşyalarını hazırladın mı?
Hazırladım, gidiyorum. Merak etme, bir daha beni görmeyeceksin.
Hayır ya kardeşim. Kerem yapma, vazgeç şundan.
O işlediği suçları yapmadan önce düşünecekti. Çık şimdi evden.
Gidiyorum, merak etmeyin, bir daha beni görmeyeceksiniz. Hadi görüşürüz.
Oğlum hayır. Hayır kardeşim.
Vay be, bu şehirden böyle kovulmak da vardı. Olsun, ben başımın çaresine bakarım. Bakarım da oğlum ben nereye gideceğim lan şimdi? Eyvah, sokakta kaldım galiba.
Aha, bu geçen günkü hırsız bebek değil mi? Git git, yaklaşma buraya, yaklaşma.
Merak etmeyin abi, bir daha beni göremeyeceksiniz. Şehirden kovuldum. Sizlerden de özür dilerim.
Özür dilermiş, yapmadan önce düşünecektin.
Haklısın abi, ne desen haklısın. Ver elini öpeyim. Ver abi ver öpeyim, hakkını helal et.
Ulan tamam lan, helal olsun, al bakalım.
Ver abi ver öpeyim, ver hakkını helal et.
Helal olsun koçum benim, aferin lan.
<laughs> Aldım anahtarları.
Ama yapacak bir şey yok koçum, cezanı çekeceksin.
Tabii abi, yapacak bir şey yok, çekeceğiz. Neyse ben gidiyorum, yolum uzun, hadi görüşürüz.
Hadi koçum, dikkatli ol.
Hadi abicim sağ olun, görüşürüz. Oh be, anahtarı çaldığım iyi oldu. Yürüyerek mi gidecektim? Enayinin arabası var. Hop bakalım doğru anahtar mı? Açıl lan açıl. Oh be açıldı. Şehrim seni özleyeceğim. Şimdilik gidiyorum. Ama tekrar döneceğim, tekrar döneceğim.
Ulan buraya koyduydum, nerede bu ya? Ne arıyorsun lan, ne oldu? Yo, benim arabanın anahtarlarını gördün mü? Yok oğlum, nereden göreceğim?
Hop şöyle biraz geri gelelim, tamam. Vay araba da iyiymiş ha. Abicim hadi görüşürüz, ben kaçtım.
Lan bu benim arabanın sesi lan. Dur lan dur, arabamı çalıyor. Gel lan buraya, gel buraya, arabamı geri ver, arabamı geri ver. Dur lan, arabamı çalma, dur dur.
Abicim bir dur ya, yayan mı gideyim?
Ulan nasıl inandım buna ya, o kaçtı göz arasında arabamı çaldı.
Ulan ya nereye gideceğiz şimdi? Ne yapacağım ben, ne yapacağım hiç bilmiyorum, gidiyorum valla. Bu araba da bayağı eskiymiş ya. Neyse biraz gideyim, kendime yeni araba bulurum.
Şikayetçiyim Kerem komiser, şikayetçiyim. Yine beni kandırdı o çocuk.
Gider ayak yine yaptı yapacağını. Merak etme bir daha şehre giremeyecek, kovuldu.
Bana ne, benim zararımı kim karşılayacak?
Tamam be tamam, araban kaç paraysa parasını vereceğim ben.
İyi o zaman, sıkıntı yok. Ver bakalım 1 milyon TL.
1 milyon mu? Ulan senin ben şimdi.
Bana ne, şikayet ederim yoksa seni de.
Tamam ulan tamam, vereceğim.
Ulan ya geldim saçma sapan bir yere. Neyse geceyi burada geçireyim bari. Yarın da artık bulurum gidecek bir yer. Ulan burada nasıl kalacaksam? Hava Da soğumaya başladı, ne yapacağım ben?
Hırsız bebek geceyi geçirmek için bir harabeye gelmişti. Yavaş yavaş da akşam olmaya başlamıştı.
Eyvah, karanlık çöktü, havada soğumaya başladı. Bu kurt sesleri ne ya böyle? Of, üşüyorum, yanıma mont da almamışım. Ne yapsam, ateş falan mı yaksam acaba? Ne yapacağım ben, ne yapacağım, nereye gideceğim hiç bilmiyorum. Bunu yapmayacaktın babacığım bana. Beni şehirden kovdun. Senin yüzünden bu haldeyim. Ama bekleyin siz, sizden intikamımı alacağım.
Ulan gece gece buralarda ne korkunçmuş ya. Ne oluyor lan? Araba gitmiyor. Araba bozuldu. Ne oluyor be? Ulan senin gibi arabanın ben o kadar para verdim bir de ya.
He? Bu sesler de ne böyle? Biri geldi. Kim lan o? Şöyle gizlice bakayım, tehlikeli biri olabilir. Aha işte orada, arabası bozulmuş. Yardım etsem mi acaba?
Ulan senin gibi arabanın ben o kadar para verdim be. Ulan neyin var ya, neyin var? Ulan bir şey de gözükmüyor ki, bir şey de anlamıyorum. Eve bir gideyim, bu arabayı satacağım, parçalayacağım.
Vay, arabasına bak, arabası da güzelmiş. Zengin birine benziyor. Dur bakalım, belki bir şey çıkar. Gidelim bakalım şunun yanına. Abicim kolay gelsin. Ne oldu, arabam mı bozuldu?
Kardeşim sen nereden çıktın?
Şu arkada bir kulübe gördüm, oraya girdim. Ben de yolculuktaydım öyle, geceyi geçirmek için bekleyeyim dedim.
İyi yapmışsın kardeşim, arabadan anlar mısın?
Anlarım tabii abi, bakayım ben. Önceden ben motorcuda çalışıyordum, merak etme, anlarız. Şöyle bakalım. Ha. Paralara bak. Abicim anlarım tabii ki de, sen çekil çekil abicim çekil.
Hop be, sağ ol kardeşim, seni bana Allah gönderdi.
Oo, senin motor gitmiş abi, bu araba gitmez hayatta. Yani istediğin kadar uğraş yapamazsın.
Ne olacak, ne yapacağım ben şimdi?
Bilmiyorum abi, yapacak bir şey yok. Sen de geç arkada, ben de kal bu gece, yarın sabah hallederiz artık.
Ulan ya başımıza gelene bak. Neyse dediğin gibi olsun bakalım, sabah hallederiz artık.
Sabah benim arabadan malzemeler alıp ben hallederim, sen merak etme.
Sağ ol kardeşim benim, o zaman bu araba kalsın burada, şu kaputu kapatayım.
Aynen abi, kapat, ben sabah halledeceğim.
Ulan sabah da önemli bir toplantım vardı, uğraştığımız şeye bak ya. Neyse gel gidelim hadi.
Ya oluyor abi böyle şeyler ya, boş ver, kafayı takma, gel hadi.
Senin arabada bu galiba.
Aynen abi, nasıl, güzel mi? Seninki kadar olmasa da.
Güzel ya, en azından yolda bırakmamış.
Neyse abi geç hadi, sen dinlen biraz, yorgun gözüküyorsun.
Vallahi çok iyi olur, ben burada şimdi kıvrılıp yatarım vallahi, çok yorgunum.
Oh, yat abi yat, uyu uyu.
Hadi iyi geceler kardeşim, sabah kaldırırsın, beraber yaparız arabayı.
Yaparız tabi abicim, yaparız, merak etme sen. Şu arabadaki paralara bakayım ben bir. Ulan ne çok para vardı arabanın içinde ya öyle. İyice uyusun şu adam da anahtarları alıp kaçayım. Of şu paralara bak be, şu paralara bak, bir de şu arabaya bak. Bunların hepsi benim olacak. Neyse gideyim, adam çakmasın. Oha şunun horlamaya bak, orman inliyor. Dakikasında uyuyakaldı herif. Abi abi uyudun mu? Aha vallahi uyumuş.
Evet toplantı, evet.
Lan nerede şu anahtarlar, nerede? Nereye koydu ben, burada da yok.
Nom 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 nom.
Aha işte buldum, burada.
Hırsız bebek adamı kandırmıştı. Adam uyurken onun anahtarlarını alıp bu güzel arabasını çaldı. Ve tabii ki içindeki 10 milyon dolar parayı da çaldı. Adamsa gece boyunca uyumuştu. Ve sonra sabah oldu.
Hı? Sabah olmuş la. Günaydın kardeşim. Kardeşim. Kardeşim neredesin? Arabayı yapabildin mi? Kardeşim günaydın. Nereye gitti? Çantası da yok. Kardeşim benim. Günaydın kardeşim. He, arabası burada. Ama kendisi yok. Nereye gitti ki bu şimdi? Kardeşim benim. He, ulan kesin benim arabamı yapmaya gitti ya. Helal olsun lan. Çok iyi bir çocuk bu. Kardeşim benim neredesin? Benim arabam nerede? Kardeşim neredesin? Hiçbir yerde yok. Arabam yok. Paralarım yok. Ne yapacağım ben?
Ulan arabaya bak be. Eyt be, arabanın güzelliğine bak. Bir de yanındaki paralara bak, paralara. Paralar sayesinde şehre geri döneceğim. Bakalım bu sefer babam ne yapacak?
Bu şehrin ortasındaki sesler ne ya böyle? Kavga falan var galiba. Ha? Ne oluyor orada? Ne oluyor hop?
Alın alın, kapışın alın. Alın alın, bu paralar sizin, alın. Artık milyonerim, alın hepsini alın.
Bu çocuk şehirden kovulmamış mıydı ya, ne oldu böyle?
Oo, paralara bak. Biraz daha at, biraz daha at.
Hop hop, ne oluyor lan burada, ne oluyor?
Aha, kimler gelmiş?
Dağılın dağılın, çekilin kenara çekilin, ne oluyor burada?
Bir şey olduğu yok, çok param var, insanları dağıtıyorum.
Burada ne işin var? Ben seni kovmadım mı?
Kovdun, ben de geri geldim.
Çek şu arabayı şuradan, beni sinirlendirme, çık şehirden.
Dur bakalım insanlara soralım, benim gitmemi istiyor musunuz?
Hayır, kesinlikle istemem. Senin gibi milyoner bir şehirde kalsın. Ben de istemiyorum. Kal lütfen. Ben de istemiyorum. Benim arabamın borcunu misliyle ödedi.
Bence de kalırsa daha iyi olur.
Evet Kerem komiser, hem senin oğlun o.
Gördün mü? Beni istiyorlar işte. Sen beni istediğin kadar kov.
Kimden çaldın o paraları, doğru söyle.
Kimseden çalmadım, çalıştım kazandım.
Göreceğiz bakalım, yakında ortaya çıkar.
Öf arkadaşlar, para dağıtmayacağım bak. Bu Kerem komiser moralimi bozuyor.
Git buradan Kerem, git.
Evet Kerem komiser ya, bırak para atıyor çocuk.
Evet ben seninle mi uğraşacağız? Çekil artık şuradan.
Tamam bakalım, öyle olsun. Umarım dediklerin doğrudur. Şimdilik gidiyorum.
Hadi git git, görüşürüz, alın siz de alın.
Bu çocuk nereden buldu bu kadar parayı ya? Bankamı soydu, ne yaptı anlamadım.
Oh be, gitti Kerem komiser, hadi devam et.
Daha benim bir sürü param var, hepinize yeter, merak etmeyin.
Hırsız bebek, istersen gel seni okula götüreyim.
Okul mu? Gerçekten mi? Hadi gidelim.
Hayır ya gitme, bari bütün paraları alacak senden.
Gel, okul çok eğlenceli, bir sürü arkadaşın olur.
Evet yaşasın, bir sürü arkadaşım olacak, gidelim.
En yakın arkadaşın da ben olacağım, hadi gidelim. Sucukları dikkatli olun, yeni arkadaşınız sınıfta.
Hı? Bu Kerem komiserin oğlu değil mi?
Merhaba arkadaşlar.
İyi de o şehirden atılmıştı.
Vay benim arkadaşım.
Ne oldu ya, bu çocuk nasıl yere geldi?
Size ne ulan, şehirden falan atılmadı o. Kendisi benim en sevdiğim öğrencim.
Aynen öyle, benimle iyi geçinmeye bakın.
Kendisi çok zengin biridir. O yüzden en sevdiğim öğrencim değil tabii ki de.
Hadi ya, zengin diye seviyor.
Vay benim kardeşim, gel çıkışta takılalım.
Olur arkadaşlar olur, takılırız tabii ki de.
En son benim motorumu çalmıştı bu.
Geçmişte oldu öyle şeyler. Kaç paraydı motorun parasını vereyim.
Her şey parayla çözülmez.
Öf tamam, sen de 5 katını veriyorum.
Hı, gerçekten mi? Tamam olur.
Oo, 5 katını kazandı. Ali, iyi ticaret yapıyorsun, beğendim.
Bana da ver bana da.
Bana da ver oğlum, bana da.
Benim neyim eksik? Ben de istiyorum.
Arkadaşlar tamam vereceğim hepinize ya of.
Evet sucuklar, darlamayın arkadaşınızı, onda para bol, merak etmeyin.
Arkadaşlar bu hırsız bebek paraları nereden kazandı ya? Yorumlarda yazın. Evet ya, hiç anlamadık. Kerem komiser de en son bunu şehirden kovmuştu. Yine geri geldi. Allah Allah ya.
Boş verin orasını, boş verin.
Neyse bakalım artık ileride öğreneceğiz. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bize çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız.
O zaman biz derse geçiyoruz, video bitmiştir. Bye bye.